Yeşaya kitabı sekizinci bölüm. Rab bana şöyle dedi: Büyük bir levha alıp okunaklı harflerle üzerine Maher, Şalal, Haş, Baz yaz. Kâhin Uriya ile Yeverekya oğlu Zekarya'yı kendime güvenilir tanık seçiyorum. Peygamber olan karım bundan bir süre sonra gebe kaldı ve erkek bir çocuk doğurdu. Rab bana, adını Maher, Şalal, Haş, Baz koy dedi. Çocuk daha anne baba demesini öğrenmeden Şam'ın serveti ve Samiriye'nin ganimeti Asur kralına götürülecek. Rab bana yine seslenip dedi ki, bu halk usul usul akan Şiloah sularını reddettiği, Resin'le Remalya'nın oğluyla mutlu olduğu için, ben Rab, Fırat'ın kabaran güçlü sularını bütün dehşetiyle Asur kralını üzerlerine salacağım. Yatağından taşan ırmak kıyılarını su altında bırakacak. Yahuda'yı kaplayan sular her şeyi silip süpürerek adam boyu yükselecek. Ülkeni boydan boya dolduracak ey İmmanuel. Ey halklar, yıkıma, bozguna uğrayacaksınız. Yeryüzünün en uç köşeleri, kulak verin. Savaşmaya, bozguna uğramaya hazırlanın. Evet, savaşa ve bozguna hazır olun. İstediğinizi tasarlayın, hepsi boşa gidecek. İstediğiniz kadar konuşun, hiçbiri gerçekleşmeyecek. Çünkü Tanrı bizimledir. Rab beni halkın tuttuğu yoldan gitmeme konusunda şiddetle uyararak şöyle dedi. Onların entrika dediği her şeye siz entrika demeyin. Onların korktuğundan korkmayın, yılmayın. Her şeye egemen Rabbi kutsal sayın. Korkunuz, yılgınız ondan olsun. Tapınak o olacak. İsrail'in iki krallığı içinse sürçme taşı ve tökezleme kayası Yeruşalim'de yaşayanlar için kapan ve tuzak olacak. Birçokları sendeleyip düşecek, parçalanacak. Tuzağa düşüp ele geçecek. Ya Rab, öğrencilerim arasında bildirimi koru, öğretimi mühürle. Kendini Yakup'un soyundan gizleyen Rabbi özlemle bekliyorum. Umudum onda. Ben ve Rabbim bana verdiği çocuklar, Siyon dağında oturan her şeye egemen Rabbin İsrail'deki belirtileri ve işaretleriyiz. Birileri size fısıldaşıp mırıldanan medyumlarla ruh çağıranlara danışın dediğinde, halk kendi tanrısına danışmaz mı, yaşayanlar için ölülere mi danışır deyin. Tanrı'nın öğretisine ve bildirisine dönmek gerek. Böyle düşünmezlerse onlar için şafak sökmeyecek. Aç ve çaresiz ülkede dolanıp duracaklar. Aç kalınca öfkelenip krallarına, tanrılarına lanet edecekler. Yukarıya da, dünyaya da baksalar sıkıntıdan, karanlıktan, korkunç karanlıktan başka bir şey göremeyecekler. Kovulacakları yer koyu karanlıktır.